Kategori alırsak yani,
Müslüman, sadece Müslümanlar mı cennete girecek?
şimdi Kur'an'a göre Müslüman şu demek. Kur'an Allah'ın tarih boyunca yolladığı bütün dinlerin adını Müslüman, İslam diye koyuyor. Yani Kur'an'a göre Peygamberimiz de Müslüman. Ee, Hazreti Musa'nın, Hazreti İsa'nın, İbrahim'in getirdiği dinlere de Kur'an Müslüman diyor.
Evet.
Yani Müslüman bir üst isimdir. Bütün bunları kaplayan bir üst isimdir. Ee, Allah tabii ki mesela cehennemliklere soruyorlar. Buraya sizi e, işte düşüren nedir gibi sorular var. Bir de başka bir yerde şey diye soruluyor. Ee, siz bir insanın akledeceği kadar süre kaldınız mı? Hani bu bir insan bu dünyada demek ki anlıyoruz ki e, dinsel tebliğe muhatap olduktan sonra dine yeterince bir süre, onu akledecek bir süre yaşamadıysa aslında bundan mesul olmayacak. Ama o süre ne kadar bilmiyoruz. Şimdi Kur'an'daki o ayetten öyle bir ölçü olduğunu anlıyoruz. Siz akledecek bir insanın akledeceği süre kadar kaldınız mı diye geçiyor Kur'an'da.
Ama tahmin edebiliyoruz yani akıl baliğ olduktan sonra.
Cehennem bile öyle deniyor, akıl baliğ olmak deniyor ama o süreyi tam Kur'an vermiyor. Bir de bir şey daha var.
Peki e,
Mesela başka bir yerde bir ölçü. Ee, size elçilerimiz gelmedi mi deniyor. Yani bir dinsel mesajla insanların almış olması, onunla muhatap almış olmuş olması da aslında bir azap görmeleri için ön şart gibi e, Kur'an'da sunuluyor.
hı hı. Hı.
Şimdi böyle baktığımız zaman aslında kimin ahirette nereye olacağını, Allah'ın hangi ölçüden dolayı insanları affedeceği gibi şeylerin birçoğunu biz aslında ahirette tam manasıyla anlayacağız.
Evet.
Kur'an insanları gerçekten cennetlik yapacak ölçüyü koyuyor. Bu iman ve salih ameller, iyi ameller işlemek. İkisinin birlikteliğiyle olacağını söylüyor.
Hı hı.
Fakat Allah'ın rahmetinin her şeyi kapladığı, <coughs> kapladığı da Kur'an'ı bir ifade. Allah hangi şeyleri ne kadar, hangi derecede affeder onu ahirette göreceğiz. O yüzden ben genelde falanca şu kesin cennette, şu kesin cehennemde şeklinde izahları genelde hiç yapmamaya çalışırım.
Çünkü belli nokta.